Efendim son olarak bir şey daha söyleyelim burada. Çok önemli çünkü. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmez. Bunu hepimiz biliyoruz. Bütün Müslümanlar sıkıştığı zaman Cenab-ı Hak onlara yardımcı olarak Hızır Aleyhisselam'ı gönderir ama bir de Hızır'ın haricinde Cenab-ı Hak yine böyle sevgili kulları var. Özel olarak sıkıştım onlar da geliyorlar yardıma. Hiç anlayamazsınız ne olduğu ne ettiği hiç anlayamazsınız yani. Onun için efendim bu bayrak, bu vatan bizim inşallah şehitlerimizin sayesinde, onların sayesinde bu devam edecek kıyamete kadar.
İnşallah. İnşallah efendim.
Evet, hemen biz buradayken bir tane yeni bir üyemiz geldi. Üye hazırlamış bak, üye başvuru formu falan. Semih ismi değil mi efendim?
Evet, Semih Öz.
Hoş geldin diyelim. Durup dururken nereden aklına geldi bu şimdi?
Hoş bulduk. Uzun zamandır üye olmak istiyordum da bu pandemiden dolayı pek fırsat bulamadım. Yani derneğimizi yaşatıp biz gençler olarak ayakta tutup üye sayımızı çoğaltmak için elimizden geleni yapacağız biz gençlerde.
Evet.
Ben de geçmişte futbolculuk hayatım var. Dernek futbol takımımızı da inşallah ayakta tutup güzel günler yaşatacağız derneğimize. Ben Çanakkale'li olarak gurur duyuyorum böyle bir dernek olduğundan. Çok mutluyum bu ekibin içinde olduğundan. Teşekkür ediyorum.
Az oldu, öz oldu, güzel oldu. Teşekkür ediyoruz biz de sana.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İnşallah başarılarınızı daha takip ederiz daha sonraki yıllarda.
İnşallah el birliğiyle olacak.
Bursa Çanakkale'liler Derneği'nin yönetiminde bir arkadaşımız var. Cevat abi var. Değil mi efendim? Cevat. Cavit Bey var. Şimdi onunla ilgili biraz bilgi alalım. Kendisiyle ilgili, dernekle ilgili bakalım görevi neymiş dernekte? Bir önce bir tanıyalım. İsim?
İsmim Cavit Boru.
Evet.
Bir Çanakkale Biga Çeltik köylüyüm. Çanakkale Bursa'daki bulunan Çanakkale'ler Derneği'nin denetim kurulu başkanıyım. Mali işlerden sorumluyum. Buradaki amacımız Bursa'daki Çanakkale'ler Derneği'nin en son üyesine kadar ulaşıp güzel bir yardımlaşma ve dayanışma derneğini genişleterek ve büyüterek bu yolda hizmet etmek için varız. Başkanımız ve yönetim kurulumuzla beraber hep bu Çanakkale'leri, hem Çanakkale bölgesinin malzemelerini ve kültürünü, işte adetlerini, örflerini tanıtmak için çalışıyoruz ve uğraşıyoruz. Benim görevim buradaki mali işlerden sorumluyum. Bütün mali sorumluluğu alt kademeler planladıktan sonra Biz onaylıyoruz ve başkanımıza sunuyoruz.
Peki şimdi güzel bir görevim var gerçekten. Belli oluyor yani. Biga Çeltik Mahallesi'nde, Çeltik Köyü Mahallesi'nde de bir görevim var mıydı orada da böyle bir dernekte falan?
Çeltik Köyü. Yoktu. Yani ben esasen burada doğalgazla uğraşıyorum.
Hı hı.
Oradan 1987 yılında geldim.
Hı hı.
Daha sonra belirli bir yıllar işte özel şirketlerde işçi olarak çalıştım. 2011 yılında kendime doğalgaz firması açtım.
Peki burasında nasıl tanıştın?
Burası zaten bizim kendi mekanımız.
Beraber mi kurdunuz yani?
Yok, kuruluşunda Ahmet Başkan vardı.
Hı hı.
Onlar belirli bir süre hizmet ettiler. Daha sonra halk ve üyelerimiz bize tercih ettiler. Biz de aday olduk. Biz yönetime seçimle geldik.
Evet.
Yani şu andaki kadromuz ikinci dönem. Ama ben ilk dönemde yoktum. İkinci dönemde başkanımız bir teklifle geldi. Bize katılır mısın dedi.
Evet.
Biz de düşündük, önümüzdeki programa baktık. Uygun olduğunu gördük. Biz de bu yolda biraz hizmet etmek istedik açıkçası.
Evet. Ben şimdi size iki tane soru soracağım. Bir tanesi Çanakkale deyince aklınıza ne geliyor?
Çanakkale deyince 18 ülkenin yenemediği bir il geliyor.
Değil mi?
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin Osmanlı Devleti'nin en son noktasında 18 tane ülke birleşmiştir ama Çanakkale'yi geçememiştir.
Evet.
Yani Çanakkale'lik aslında bir şeydir yani, bir devrin batıp bir devrin bittiği yerdir yani.
Efendim sevgili izleyicilerimiz, ben şimdi arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Bundan bir program öncesinde biz de Çanakkale'de kahramanı Koca Seyit'in memleketi olan Havran'a ve Koca Seyit köyüne, mahallesine gitmiştik. Kabrini ziyaret etmiştik onun. Velhasıl çok güzel, oralarına gidip görmek lazım Çanakkale'yi diyorum. Peki Biga deyince ne anlıyorsun?
Biga deyince peynir tatlısı ve hayvancılık gelir.
Evet.
Yani sanayileşmesi çok yoktur ama hayvancılık ve tarım işinde Biga ülkemizin önde gelen ilçelerinden biri.
Özellikle pirinç diyebilir miyiz?
Özellikle pirinç daha yeni bizde.
Evet.
Daha önce domates, işte mesela Çanakkale'nin ünlü bir domatesi vardır. Dünyaca ünlüdür, Türkiye'de değil.
Evet.
Artı Biga'nın köftesi ünlüdür. Yani bugün Sultanahmet'e gidin, Biga köftesi diye mesela markamız vardır.
Evet.
Tarzan olarak.
Buradan Tarzan Mehmet'e de selamlar diliyoruz tabii ki.
Ben de Mehmet abiye selam söylüyorum.
Evet.
Ondan sonra yani Biga yoğurduyla ünlüdür. Hatta yani yoğurt koydum dolaba bile şarkısı vardır.
Aa, sağda o değil ki onun.
Yani
Bir türküsü daha var bildiğim kadarıyla, değil mi?
sıra sıra meşeler Türküsü de Biga'ya aittir.
Karabiga türküsü, bir de Bacada Leylek var.
O Karabiga'ya ait.
Karabiga'ya.
Aynen.
Bir de Çemberimde Gül Oya.
Aynen.
Gülmedim doya doya var ya.
O da Biga'nın Emeşe köyünden üretilmiştir aslında.
Evet.
Yani Emeşe türküsüdür aslında o. Emeşeli bir bayandan türemiştir. Yani
Biga'nın manası ne peki?
Biga'nın manası aslında çok uzun bir tarihi.
Yok, kısa kısa kısmı.
Kısa olarak söylersen hayvancılık ve tarım.
Hayır hayır. Biga'nın manası ne?
Biga'nın manasını bilmiyorum.
Şimdi bilemedi. Sevgili izleyicilerimiz hemen söyleyelim. İki tekerlekli araba demekmiş. Roma döneminde. Buradan tabi diyoruz ki Kaymakam Fatih Bey'in de kulakları çınlasın. İzmir Bornova Kaymakamı inşallah programımızı da izler. Gerçekten Biga'yı çok güzel okçuluk festivalleriyle çok güzel tanıttı.
Evet, evet, tanırım Fatih.
Aynı zamanda bulunduğu, Cavit abinin bulunduğu köyde de bir kadın muhtar, Ayşe Hanım mıydı?
Evet, Ayşen.
Sağ sağ kulakları için muhtarlığı bıraktı.
Yok, sağ yani yok ikinci o bir dönem yaptı, şimdi Necdet muhtarımızın ismi.
Ama bir köyden daha var muhtar.
Yani
Şimdi Dramalı mı neydi o? Bir köyünüz var. İsmi hatırıma gelmedi. Orada da bir kadın muhtar var.
onu bilmiyorum ben.
Evet. Şimdi az laf çok iş diyelim. Ben size teşekkür ediyorum. Son sözlerini alayım.
Ben de size teşekkür ederim. Lütfedip geldiniz, derneğimizi tanıttınız, Biga'yı tanıttınız, Çanakkale'yi tanıttınız. Biz Bursa'da Çanakkale'liler Derneği'yiz. Yani Bigalılar değil, Çanakkale'liler. Ve bu derneğe bütün Çanakkale'lileri, Bursa'da oturan bütün Çanakkale'lileri davet ediyoruz. Gelin beraber olalım, birlik olalım. Gücümüzü de bundan alalım. Benim son sözlerim bunlar.
Tamam. İnşallah Boğaz Köprüsü de yapılıyor. O yapılınca zaten Çanakkale'nin değeri çok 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 yükselecek diyoruz. Efendim şimdi bizden ayrılmayın. Röportajlarımız devam ediyor.
Merhaba, ben Hülya Şahin, Çanakkale'liler Derneği'nin üyesiyim ben de. Ayrıca eşim Çanakkale'li. Ben de Çanakkale'li olmaktan, Çanakkale gelini olmaktan çok mutluyum. Tüm bayan üyelerimiz de olmasını çok istiyoruz. Geniş çaplı bir üye olmasını istiyoruz. Bayan arkadaşlarımızı bekliyoruz. Ben sürekli derneğe geliyorum. İsterlerse irtibat geçebilirler benimle de. Yardımcı oluruz her konuda. Bütün bayanlarımızı da bekliyoruz. Sadece erkeklerimiz olmasın, bayanlarımız da olsun tabii ki.
Ama eşiniz Çanakkale'li değil, siz Çanakkale'li olunca ne olmuş? Eşiniz de Çanakkale'li olmuş.
Eşim Çanakkale'li. Eşim Çanakkale'li. Ben Bursalıyım.
Öyle mi?
Şu an Bursa'da ikamet ediyoruz ama kısmet olursa yakın bir zamanda inşallah Çanakkale'ye göçeceğiz biz de.
Evet, burası Bursa Çanakkale'liler Derneği. Derneğimiz Bursa'da yaşayan Çanakkale'lileri tek çatı altında toplamak için kurulmuş bir dernektir. Derneğimizin faaliyetleri arasında işte zaman zaman gezi, eğitim, kurs, seminer gibi etkinliklerimiz oluyor. Ama şu anda biliyorsunuz Türkiye'de Ve dünyada bir pandemi var. Pandemi sürecinde bazı şeyler kısıtlandı. Dolayısıyla şu anda pek fazla etkinliğimiz olmadan bu dünya genelini ilgilendiren bir konu. Pandemi süreci bittiği andan itibaren tekrar derneğimiz faaliyetlerine devam edecek. Burası derneğimizin lokali. Derneğimizde üye olanlar, Çanakkale'li olanlar sürekli boş zamanlarını geçirmek için buraya geliyorlar. Burada bir birliktelik oluşuyor. Dernekte idareci arkadaşlarımız var. Görev dağılımı yaptık. Üyelerimizin cenaze, işte hastalık, benzeri düğün, evlenme, işte benzeri etkinliklerini dernek üyelerimize duyuruyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Onun haricinde bazen Çanakkale'den gelen hastalar olabiliyor. Onlara yardımcı oluyoruz. Geçen sene Türkiye Folklor Şampiyonası Bursa'da yapılmıştı. Çanakkale ekibimiz de gelmişti. Türkiye'den birçok ekiple beraber. Onları burada ağırladık. Yardımcı olmaya çalıştık. Onlara yemek verdik derneğimiz adına. Yine pandemiden önce Ramazan ayında yasaklar yokken bir iftar yemeği vermiştik. Mümkün oldukça evet işte yani dediğimiz gibi pandemi sürecinde maalesef yani bu Türkiye'yi dünyayı ilgilendiren bir konuydu. Onun için bütün etkinlikler kısıtlandı. Dolayısıyla biz de fazla bu yıl içerisinde bir etkinlik yapamadık ama pandemi süreci biter bitmez etkinliklerimiz devam edecek. Yine geçtiğimiz dönemlerde geziler yaptık. Üyelerimiz katıldılar, gezdik. Ama dernek adı altında, derneğimizin çatısı altında bulunan üyelerimize özel geziler de yapacağız inşallah. Derneğimizin lokali burası demiştim. Elimizden geldiğince burayı açık tutmaya çalışıyoruz. Şu anda üyelerimizin arasında eski başkanlarımızdan Saffet Yanmaz da burada. Biz ona bir soralım, birkaç soru soralım. Bakalım derneğimizin en eski başkanlarından o. Bakalım o günden bugüne neler olmuş. Saffet abi, ilk başkanlarımızdansın.
Biz sonradan başkanımız Ahmet Engin başkanımızdı.
Seni tanıyalım önce.
Biz sonradan iki dönem bir başkanlık yaptık.
Kendini takdim et.
Ben Saffet Yanmaz, Biga Dikmen Köyü. Saffet Yanmaz. Ya etkinlerimizi siz zaten dile getirdiniz. Benim tekrarla dile getirmeme gerek yok. Yani gereken etkinlikleri yapıyorduk ama şimdi şu anda bir etkinlik yapamıyoruz korona ile ilgili. İnşallah bunu atlattıktan sonra yine aynı eskisi gibi bütün etkinliklerine devam edeceğiz.
Saffet abi, eskilerden kalan bir anımız var mı? Derneğimizle ilgili bir anı var mı aklında? Bir etkinlik, bir şey olmuş muydu?
Vallahi herhangi şu anda bir çok öyle bir baş şeyde kalacak bir etkinlik aklımda yok yani öyle bir.
Etkinlik yapıyor muydunuz o dönemde?
Tabii canım etkinlikler yapıyorduk yani geziler yapıyorduk, etkinlikler oluyordu. Yani derneğimizde. Çanakkale gezileri olsun, piknik İstanbul gezileri olsun, yani Konya gezileri olsun bir sürü geziler yaptık tabii haliyle günler gezileri yaptık.
Peki bu Bursa'da yaşayan Çanakkale'leri buraya toplayalım değil mi? Bu konuda ne demek istersin?
Bu bizim için bu şu anda bir fırsattır yani. Bu televizyon şeyine ulaşabilirlerse yerimiz belli, adresi herhalde verilir. Buralara gelmesini tavsiye ederiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Yine Hüseyin abimiz var yanımızda. Kendisi mobilyacı.
Ben Çanakkale Derneği'nin üyelerinden Mobilyacı Hüseyin, Ergin Mobilya'nın sahibiyim. Ben derneğimize bu çalışmalardan dolayı üstün başarılar diliyorum. Tüm üyelerimize, başkanımıza, hepsine Allah sağlık sıhhat versin diyorum.
Evet, kendisi mobilyacı olduğu için üyelerimizin zaman zaman benzeri ihtiyaçları olduğu zaman Hüseyin abi sağ olsun yardımcı oluyor.
Burada ne gerekiyorsa ben varım. Her zaman arkasındayım derneğimizin.
Çok teşekkür ediyoruz. Abdullah abimiz var. O da aktif, sosyal bir abimiz. Evet, senden de birkaç kelime duyalım Abdullah abi.
Teşekkür ederiz. Derneğimizden memnunuz inşallah. Böyle giderse daha da büyüyeceğine emin oluruz, inanıyoruz.
Sen memnun musun dernek yönetiminden, çalışmalarından, faaliyetlerinden? Şu andaki sıkıntılara rağmen gene de bir şeyler yapıyoruz ama.
Evet, her geçen gün de daha da iyiye gideceğine inanıyoruz. Hep birlikte inşallah bu derneği daha da yukarıki mevkilere götüreceğiz inşallah.
Evet, yine derneğimizin müdavimlerinden Ali abimiz var. Ali abimiz de uzun yıllar Bursa'da olduğunu biliyorum. Abi kaç yıldır Bursa'dasın?
45 seneden beri. 2004'te geldim ve bu derneğin kurucularındanım. Ve 2008'de kuruldu dernek. O günden beri hizmet ediyor. Çok memnunuz. İnşallah böyle devam eder. Ya Allah devam nasip etsin. İnşallah.
Ali abi aynı zamanda mübarek Ramazan ayının eşiğindeyiz. O konu hakkında ne söylemek istersin?
Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim.
Evet, Necati abi seni de aramızda görmekten çok büyük mutluluk duyduk. Eski dostlarımdansın, 30-40 yıllık kadim dostumuzsun. Bugün burada tesadüf oldu seni görmek. Çok teşekkür ediyoruz sana da derneğimize göstermiş olduğun yakınlıktan, ilgiden dolayı.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, biz röportajlarımıza devam edeceğiz ama ondan önce Yalçın Başkanım sağ olsun bir tane Çanakkale ile ilgili bir kitap hediye edecek bize. İnşallah biz de hatıra olarak saklayacağız. Ve diyoruz ki Çanakkale'nin büyük kahramanı Mustafa Kemal Atatürk Başkomutan aynı zamanda efendim ve isimsiz kahramanlar. Tabii ki Çanakkale'nin kaderini değiştiren Koca Seyit. Efendim biliyorsunuz 276 kiloluk topu efendim hop topun ağzına koyup ve koca İngiliz gemisi batmasına sebep oluyor. Efendim nasıl bir kitaptır efendim bu? Neyle ilgili?
Bu Çanakkale ile ilgili size inşallah yardımcı olur. Bazı konularda bilgiler var içinde. Ona göre siz de buradan bakarsınız. Çanakkale ile ilgili bir şeyler buradan öğrenebilirsiniz. Hayırlı olsun inşallah.
Efendim ben size şöyle bir şey teklif edeyim. Bence Çanakkale Belediyesi'nden de bu konuda veya da İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nden de bir destek alabilirsiniz bu konuda. Bir dernek olarak ki bu yardımı size kesin yapacaklardır.
Evet.
Bir tane Çanakkale ile ilgili bir tane belgesel DVD şeklinde hazırlayıp da efendim böyle her gelen misafirlere verirseniz bence çok daha güzel olur hem bunun yanında, kitabın yanında diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü devrimiz biliyorsun dijital devre geçtik artık.
İnşallah evet. Evet, bu
Kitaplar raflarda kaldı yani.
Tabii tarihimizi biz yaşatmak için şu anki elimizdeki mevcut olan kitaplar var. Evet. Olursa tabii ki daha güzel olur.
Evet.
Buradaki kültür il müdürümüz de zaten Çanakkale'li. O da yardımcı olmaya çalışıyor. Elinden geldiği kadar. Bir zamanlarda Lapseki Belediye Başkanı'ydı Kamil Bey. Allah razı olsun ondan da ilgileniyor bizde. İnşallah daha güzel şeyler yapacağız yani, inanıyorum ben buna. Tabii ki Çanakkale'de bizi tanıması gerekiyor. Burada Çanakkale'de çoğu kişi bizi tanımıyor. İnşallah bu program sayesinde bu da tanıtacağız.
İnşallah.
Yani bu derneği daha güzel yerlere getireceğiz inşallah.
Ama ilerleyen zamanlarda tekrar geleceğiz inşallah. Bir program yapacağız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bu arada ben bir şey daha söylüyorum burada. Efendim Çanakkale Devlet Hastanesi Müdürümüz Okan Dal'a da buradan selamlar diliyoruz. Çünkü o kadar bizi takip ediyor ki benim bütün programlarımı böyle devamlı paylaşıyor.
Necati abi, Okan Bey'in derneğimize çok faydası oldu.
Sevgi. Efendim Murat Bey de diyor ki Okan Dal'ın diyor derneğimize çok faydası oldu diyor.
Çok faydası oldu.
Allah razı olsun, böyle iyiliksever insanlar olduğu sürece bu dünya efendim daim olur diyoruz. İyilikten yanayız hep.
Evet. Biz bir tane Çanakkale'yiz ama şunu da söyleyeyim. Bugün Türkiye'de kaç tane il varsa her ilin orada bir mazisi vardır. Bunu da bir not alarak düşelim.
Tabii ki dedemin bir tanesi orada duruyor şu anda.
Evet, çünkü her ilden, her ülkeden yani burada gelip şehit olmuş insanlar var. Yani Çanakkale anlatılmaz yaşanır desek yeridir.
Gerçekten öyle. Efendim en son programın en güzel yerini söyledi. Çanakkale gerçekten anlatılmaz, yaşanır arkadaşlar.
Yani yaşanır.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bir programın daha sonuna geldik. Efendim Evliyalar Diyarı Bursa'da Çanakkale'liler Derneği'ne yaptığımız röportajlar sona erdi. Bir taraftan dedik ya Ramazan-ı Şerif, efendim bu programı siz izlerken Ramazan-ı Şerif bir haftalık olmuş olacak. Ama yağmur yağıyor, bereket yağıyor. Hani korkuyorduk ya, eyvah sular az, yağmurlar yağmayacak, ne yapacağız falan. Ümidimizi kesmeyeceğiz. Cenab-ı Hak'tan ümidimizi kesmeyeceğiz. İnşallah ümitli olalım. Bu pandemi de biter, her şey de güzel olur. Ve diyorum ki Yunus Emre'nin bir sözüyle sormuşlar. Anadolu efendim uzun müddet Türk ve Müslüman aleminin olacak. Yunus Emre levh-i mahfuza bakmış ve demiş ki hayır, kıyamete kadar Türk ve Müslüman aleminin olacak demiş bu Anadolu. Ama biz tabii bunu duyduk diye durmayacağız. İç ve dış düşmanlarla mücadelemize devam edeceğiz. Başkanıma teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Efendim yine size de teşekkür ediyoruz Hidayet abiye.
Bizler gönül adamı değil, gönül adamıyız. Çalışmalarımız devam edecek.
Efendim bir el sallayalım. Allah'a ısmarladık. Haftaya yeni bir programda görüşmek üzere.